Merhabalar, TRK Seyirler Kanal MN değerli takip ileri, kanalıma hoş geldiniz. Afra Saraçoğlu, NNAOK'den isteği, Mert Ramzan Demir'den tek isteğim. TM detaylar haberimde. Devam etmeden NCE kanalıma abone olmayı, bildirimleri almayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın. Son zamanlar ne en ok konu olan isimlerinden, sevilen ekran YLDZ Afra Saraçoğlu ile NL oyuncu Mert Ramzan Demir arasındaki gerilim durulmadı. AYRLK SZ'de bar ama, Gala ve DLTR'nin ardından Aklar televizyon dizisine DNT. Ancak bu kez SZDR'lan bir kulis yorumu, magazin basınını tamamen değiştirdi. Tek isteğim seni ok sevmen, ama vimdi değil. Doğru an bekle. Dolayısıyla bu sözler, Afra Saraçoğlu, NN eski sevgilisi Mert Ramzan Demir, yaptı oke edici ve duygusal yakar ne temelini oluşturuyor. Seni ok seviyorum, dedi ve ardından Vimdi değil, diyerek aralarına yine gerenmez bir duvar rede. Kameralar ne yakalayamadan sessiz bir k, yar mekan bir kimle. Kulis söylentilerine göre olay. Filsa sire NC katlede kılar etkinlikten sonra meydana gelmedi. Afra ve Mert, kalabalıktan uzak, sessiz bir koridorda kısa ama yoğun bir sohbet ettiler. Kili uzun süre birbirlerinin gözlerinin içine baktı. Mert, in. Ne olursa olsun, seni beklemeye devam edeceğim, dedi. Afra, ne ise gözlerinde yalarla. Mert, tek isteğim. Lütfen beni anla. Seni ok seviyorum. Ama vimdi değil. Doğru an bekle. Ben hazre değilim, hayat mzda o dediği söylenir. Bu sözler aralarındaki yer mekan, bitmeyen ve sonsuz AAK ne var ne bir kez daha gözlerine serdi. Ancak aslı sürpriz Afran ne AAK ilan ve onun USZ'de. Vimdi değil. Bu ikilik u soruyu gündeme getirdi, Afra geri dönecek mi ama kendi artlar ile. Seni ok seviyor.